Derneği kurulduğu 2014 yılından beri mahallelerde kadınlarla güçlenmek, bilinçlenmek amacıyla toplumsal cinsiyet atölyeleri, drama etkinliği, doğa yürüyüşleri, paylaş gülümse takas etkinliği, yoga, paneller, film gösterimleri, kitap söyleşileri, kadının insan hakları eğitim programı gibi pek çok çalışma yürüttü ve yürütmeye devam ediyor. Toplumsal cinsiyete dayalı şiddet davalarının takipçisi oluyor. Sokak eylemlerinde, sosyal medya kampanyalarında, basın açıklamalarında kadın dayanışmasına her daim omuz veriyor. Bunların yanında yaz aylarında çocuklara yönelik ücretsiz gerçekleştirilen tiyatro, drama, müzik, resim, toplumsal cinsiyet atölyelerinden biri bahane edilerek 2019 yılında İlçe Milli Eğitim tarafından herhangi bir mahkeme kararı olmadan dernek yerinde usulsüz olarak fotoğraflar çekilmiş ve evraklar aranmıştır. Tam da 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü öncesinde Kaymakamlıktan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü imzalı izinsiz iş yeri açma ve eğitim verme suçlamasıyla 51.000 TL para cezası ve dernek yerinin mühürlenmesi kararı tebliğ edildi. Dernek yerinin iş yeri olarak anıldığı belgede 15 gün içerisinde cezaya itiraz edilebileceği belirtilmesine rağmen bir hafta geçmeden ve hiçbir bildirimde bulunmaksızın dernek yeri mühürlendi. Bu süreçte Antakya Mor Dayanışma yeni dernek yerine taşınıp yasal yollardan hukuk arayışına devam etti. Son olarak Ocak 2022'de o dönemki dernek başkanının maaş hesabına bloke konması ile cezanın kesinleştiği öğrenilmiş olup istinafa taşınan itiraz da reddedildi. Bu süreçte işletilen faiz ile cezanın 60.000 TL'ye ulaştığı öğrenildi. Antakya Mor Dayanışma'ya kesilen bu ceza sadece tek bir derneğe ya da dernek binasına değil, kadın hareketine, eşitlik ve özgürlük talebimize ve örgütlenme hakkımıza vurulmak istenen bir mühürdür. Zira benzer baskılama çabasını 2020 yılından beri üyeleri gözaltına alınan, tutuklanan Roza Kadın Derneği ve defalarca kez erişim engeli getirilen tüm çalışmaları kadınlardan oluşan Jin Haber Ajansı içinde görüyoruz. Çocuklarla yapılan ücretsiz etkinlikleri kadınların bilinçlenmesi ve toplumsal cinsiyet çalışmalarından ayrı düşünmek tam da mücadele ettiğimiz zihniyetin çarpıcı bir örneğidir. Kadınlar Birlikte Güçlü olarak haksız yerine kesilen bu cezanın iptaline ilişkin talebimizi daha önce de dile getirdik. Kadın cinayetleri ve kadına yönelik şiddet davalarındaki cezasızlığın giderek arttığı bu dönemde bu asılsız suçlamaların ve cezanın amacını çok iyi biliyoruz. Ama kadın mücadelesine ket vurulamayacağını da çok iyi biliyoruz.